Ya Murat'ın nesini açayım mı gerçekten Murat'ı ya? Of arkadaşlar.
Vermişim bana beyefendi diyor ki.
Sen poğaçaları yapacaksın.
Şef özür dilerim, çok terledim. Tişörtümü değiştirip gelirim.
Abi adam ne diyorsa yap, boş ver, sorumluluk onda abi.
Arkadaşlar tartışmayın.
Abi potaya bak, ben, o beni gram
Oğlum MasterChef'te poğaça mı yapıyorlar lan cidden?
Sen komisin, temizlik yapacaksın. Konuşma,
Ben öyle bir şey değil. Ben o komiliği 5 sene önce yapıyordum.
Kes sesini.
Öyle bir şey yok.
Arkadaşım bak burası mutfak, elin cebinde gezme. Mutfağa dayanma. Tezgaha dayanma.
Niye?
Sen bu işi yapacak mısın gerçekten?
Senden mi öğreneceğim?
Ağaçta mutfakta böyle dolaşılmaz.
Bu işi senden mi öğreneceğim?
Ben arkadaşı koltukta oturtabilir miyim şimdi? Çıkartmak istiyorum. Takımdan.
Koltukta oturtamazsın, hayır.
Hayır yok, devam edecek. Takımı
Bu şey değil mi ya? 24 <laughs> Kitchen'daki reis. Neydi adı ya? Ya bu herif de çok bilgili, kültürlü, hakikaten sağlam bir şef. Ne işin var reis burada ya? Kötü kötü olmuşsun. Ne yaptın kendine ya? Adamın adını unuttum. Etnik bir ismi var bir de. Hazer Amani, evet. Tamam, okey.
Aldın. Bir şekilde görev vereceksin ona.
İdare edeceğiz.
Tabii ki.
Hadi kolay gelsin.
Arkadaşlar.
Hadi.
Temizlik, dökülen, saçılanları Uğur'a söylüyorsunuz, Uğur temizliyor.
Gram ellemem.
Takım kaptanı benim. Ben sana komi olacaksın diyorsam komi olacaksın. Komi mutfağın en değerli elemanıdır. Ve ben seni komi yaparak sana değer katıyorum.
Nedir şimdi durum?
Şefim verdiğim hiçbir görevi yapmıyor.
Ya sen bu adamı takımına seçmedin mi? Seçtin.
Şefim ben seçmedim. O sona kaldı, dona kaldı, bize geldi.
Olsun.
Difrize kaldı, dona kaldı, donmuş.
Bu adam.
Geç çalış geç.
Ya ne el hareketi yapıyorsun?
Değil mi lan?
Murat geçin yerinize.
Poğaçayı yapacak, ondan sonra temizliğe geçecek.
Herkes temizlik yapacak, Ben de temizlik yapacağım. Sen dahil.
Senin bak sakallarını süpürürüm bu yerlere. Bu unları var ya, döktüğün unları.
Yok, bizim yanımıza yapmayın.
Pis adam.
Sardı.
Hadi Eslem, Eslem biraz çabuk yap. Hızlı ol Eslemciğim. Hızlı ol.
Bağırmasana kıza be.
Oo, bir dakika. Bir dakika, White Knight geldi beyler. White Knight geldi şu an. Kurtarıyor kızı. O giriş çok iyiydi. O girişi bir daha alabilir miyim? Oğlum bu nasıl bir script lan? Herif oynayamamış bile ya. Dur bakayım bir daha alalım.
Bağırmasana kıza be.
Siktir git ya.
Hadi Eslem, Eslem biraz çabuk yap. Hızlı ol Eslem'ciğim.
Ya.
Hızlı ol.
Daha ne kadar bu kadar Bu kadar
Bağırmasana kıza be. Ne bağırıyorsun?
Bak bak fındıkları at. Fındıkları yere atma.
Şey yapma ya. Yemek onlar Eslem.
Sinir etme ya.
Sinir olsa at.
Daha ne kadar hızlı olabilirim?
Ne bağırıyorsun kıza?
Çabuk çabuk.
Kıza ne bağırıyorsun abi?
Kes sesini, karışma sen. Ben şefim, her şeyi yaparım.
Karışırım.
Ben Eslem'i hızlı ol diye motive ederken Hakan gelip bana saldırıyor. Ne yapıyor bunlar?
Ne oldu bu takılar, yüzükler yeniden gelmiş arkadaşlar?
Verelim arkadaşlar, takınızı çıkartın. Uğur tokanı çıkart.
Yemek pişirirken sorun değil de hamur yoğururken çıkart
Toka takma.
Tamam şef, tamam şef.
yani.
Komik adam komik.
Tamam.
Uğur topla şunları, topla topla Uğur'cum topla. Topla.
Ben takıma yardım ediyorum. Senin burada yaptığına bak.
Hadi canım, hadi canım. Bak bunları da al, onları da al, onları da al, onları da al, onları topla. Hadi koçum, yerleri de sil.
Ya var ya.
Allah seni kahretmesin Zeynep ya.
Murat bak Allah aşkına yapma şunu ya.
Ya her hafta bir şey
Kızın elinde bıçak var. Çok tehlikeli bir anda girişmiş kıza.
Ya biraz dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bak mahvettin.
Buradayım.
Abi tamam olabilir ya.
Buradayım.
Ne bağırıyorsun kıza ya?
Buradayım.
Ne bağırıyorsun?
Oğlum bu da her kıza ne bağırıyorsun diye koruyor ya. Oğlum kızlardan birini seç sen de yani. Aa.
Oğlum bağırma.
Şimdi yeniden yapacağız onu.
Tamam ya.
Buradayım ya. Önüne bak önüne.
Topla
Gözlük tak yaşar mısın?
İnsanlara bağırma.
Bir dakika, insanlar olarak çevirdi. Ulan 2 saattir öbür uzun saçlı çocuğa bağırırken niye araya girmiyorsun? Yıkık.
Her hafta bir şey döküyorsunuz. Her hafta bir şey döküyorsunuz ya. Zeynep de sakar çıktı. Döktü güzelim kısırlarımı.
Kimseyi ezemeyeceksin. Bu kadar basit.
Kes sesini.
Bravo Süpermen. Bu kadar basit.
Kes sesini.
Kesmiyorum, ne yapacaksın?
Kes sesini.
Kesmiyorum, ne yapacaksın?
Hakan kes sesini.
Sesimi kesmezsen ne yapacaksın?
Hakan işine bak.
Abi sesimi kesmezsen ne yapacaksın?
Hakan işine bak. Bak diskalifiye ederim seni sonra.
Nasıl edeceksin?
Bak ben kaptanım.
Ha.
Yetkiler geldiği zaman görürsün.
Ya abi bırak işini.
Ya geliyor. En başta geliyorum bana bulaşıyor.
En
Hadi.
Sonra geliyorum bana bulaşıyor.
Hadi sen de işine hadi.
Abi fiziksel temas yapmasana.
Tamam hadi.
Ne yapıyorsun? Bak dokunma. Ne yapıyorsun? Abi sen daha tabağı tutmayı bilmiyorsun.
oldu arkadaşlar burada?
Burada aşçıyım diye geziyorsun.
Uğur ne oluyor?
Arkadaşım işine baksana bak yemek yetişmeyecek şimdi.
Allah aşkına abi yaptığına bak.
Uğur.
Yemek yetişmeyecek.
Ne oldu? Ne oldu Murat?
Şef aşçıyım diye dolaşıyor burada.
Kaza oldu şimdi Zeynep. Kız yaptığım kısırı döktü.
Şef ben bir şey yap. Ben buradayım. Gözü görmüyor. Fırını açacağım. Düşürüyor tabağı, ondan sonra ben suçlu oluyorum.
Şef iftira da var, düşürdü bana iftira atıyor bir de düşürmedim diye.
Arkadaşlar işinizi yapın.
Neyse ben buranın temizlenmesini istiyorum. İşinize başlamadan önce.
Uğur!
Hemen temizleyin.
Uğur gel burayı temizle.
Ne var Murat ne?
Burayı temizle.
Vallahi temizle.
Gel burayı temizle.
Yok.
Burayı temizle.
Çok tatlısın.
Bak 5 Bak sonra şef sana takar bak.
Çok tatlısın.
Bak kaptan benim. Bak sen temizlemezsen ben temizleyeceğim ama şef bunu görüyor.
Bak şimdi.
Bak ben temizleyeceğim ama şef bunu görüyor bak.
Tamam o zaman temizlesene.
Tamam abi.
Hadi temizle.
Tamam.
Hadi Murat. Temizle şurayı. Hadi.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Tamam.
Hadi çabuk.
Şefim. Şefim görüyorsunuz değil mi? Bak şef görüyor bu.
Temizletiyorum şef.
5 dakikada oldu ben temizliyorum şefim.
Hadi şurayı.
Şef görüyor bak yaptıklarını.
Düzgün al bak.
Ben temizlerim oğlum.
Düzgün al.
Biz erinmeyiz.
Tamam hadi düzgün al.
Sen başına gelecekleri düşün. Tamam hadi işine bak. İşine bak. İşine bakar mısın?
Sen şurayı bir al.
İşine bakar mısın?
Şuraya al.
Bu da ayrı mal çıktı ya.
Oğlum nereye düştük? Oğlum acı çekiyorum lan.
İşine bakar mısın?
Şurayı bir al.
Konuştukları kadar yemek yapıyorlar mı peki? Kısır yapmış. Oğlum kısır poğaça yapıyorlar lan. Oğlum kısırla poğaça yapıyorlar. Alo. Alo. Arkadaşlar <laughs> bunlar MasterChef'te kısırla poğaça mı yapıyorlar cidden? Şimdi bak. MasterChef'te benim izlediğim Amerikan versiyonunda geleneksel yemeklerde yapılıyor ama hep şöyle derler. With a twist. Mesela ne yapıyor? Quesadilla with a twist. Amerika'da çok yenen bir Meksikan yemeği quesadilla ama ufak bir farklılıkla yapıyor. Mesela adam humus yapıyor with a twist. Mesela humusun içine bal kabağı koyuyor. Anladın mı? Bunda düz kısır yapıyorlar la. Poğaça yapıyorlar oğlum.
Ya işine bakar mısın?
Şurayı bir al.
Uğur hakikaten bak.
Vallahi.
Kısır with a twist mesela. Kısır with a twist. Ben kısırı twist'i nasıl yaparım? İçine biraz cranberry koyarım. Ondan sonra şefe sunarım. Şef de der ki sen gerizekalı mısın? Cranberry'nin bunda ne işi var? <laughs>
Allah aşkına
Lütfen şurayı bir alsana ya. Aferin Murat, bravo. Böyle devam et. Bugün sana fazla mesai yazmayacağım Murat.
Rengini beğendin mi? Yerini koyacağım.
Murat abi, bana komilik yaptırmaya çalıştın ama ben sana yerleri sildim.
Ben takım kaptanıyım. Adamdaki keçi inadına bak.
Ben Mahmut Usta.
Yerleri silmek bana kaldı. Hemen yapıyor şefim. Esra senin yüzünden batacağız bak Esra.
Murat abi senin yüzünden
Abicim 5 tane şey yapıyorum. Ben ne yapayım ki ya?
Bu ne, bu ne?
Sen onu neye yapıyorsun?
Abi kısır olmadı abi. Kısır bir daha yapalım.
Yok yok kısır yapmayın bana.
Abi lütfen.
Kısır olmadı.
Hayır hayır. Bırak.
Ya bırak şunu.
Kaptan benim.
Sakin, sakin.
Yapmayacaksın diyorsam yapmayacaksın.
Sakin.
Kaptan benim. Ben ne dersem o olur.
Sakin.
Olmamış
Murat gel buraya. Bitti mi temizlik?
Yap yok şefim. Bunlarla uğraşmaktan bitmedi şefim.
Bu ne peki?
Ne işi? Ya şey biz kısırı bir daha yapmak istedik. Tadını beğenmedik.
Bir dakika konuşma, bir dakika sus bir dakika.
Kaptan da gerek yok dedi.
Açık ediyorsun.
Kaptan söyle. Kaptan söyle.
Açık ediyorsun. Belki anlamayacak.
Sen gel, sen gel.
Belki anlamayacak mı?
Ne oldu? Buyur.
Sen şu an takımı satıyorsun.
Ne alakası var?
Sen şu an takımı satıyorsun.
Temizlik yapmıyorsunuz, takım
Anladın mı?
Sakin arkadaşlar. Evet, ne oldu?
Olabilir. Hile de yapabiliriz belki.
Ne oldu? Hayırdır?
Ama sen takımı satıyorsun şu an.
Satmadım abi, ben Zeynep'le beraber ortak karar
Ya git. Buyur şefim.
Ne oldu? Nedir durum?
Şefim tamamen acemilerle uğraşıyorum. İnşallah başaracağız.
Kısırı beğenmemişler, yeni kısır yapmak istiyorlar.
Tamam, bizi ilgilendirmez o.
Evet.
Temizlik bitiyor değil mi?
Açmıyorsun bebeğim. Bak Açma.
Biz oraya girmeyiz.
Tek başımıza.
Lütfen açma.
Biz sonuçta kısır isteriz.
açma.
Ya siz bana sormadan nasıl kısır yaparsınız ya?
Abi dedik ki senin işin vardı, biz sana yardımcı olmak için bir tane daha yaptık yani.
Ya kaptan benim. Arkadaşım yapamazsın ya. Ben izin vermiyorum.
Tamam Tamam döktüm, rahatladın mı?
İzin aldınız mı benden? Zeynep, hocam.
Bırak.
Benden izin aldın mı?
Tamam Murat. Tamam.
Kaptandan izin almadım. Bak hiç yapmıyorsun.
Almadım. Almıyorum.
Uğur.
Tamam bitti.
Ne yaptınız?
Yapmıyoruz tamam.
Bitti mi temizlik?
Poğaçalar senden mi geldi?
Evet şef.
Aferin.
Sağ ol şef.
Temizlik de bitti herhalde. Bir daha öyle görmeyeceğiz.
Burası bitiyor şef.
Abi sizde hacı ya, hacı her şey çok kötü şu anda ya. Abi güzel görünüyor dersin de yemeden nasıl poğaçanın iyi olduğunu anladınız ya. Ah be brom, ne yapıyorsunuz abi? Oo. Abi <laughs> neler oluyor ya? Hani iyi şişmiş, güzel görünüyor diyebilirsin ama belki tuz koymayı unuttu ve yediğin zaman "Bu ne lan çok tatsız" diyeceksin yani.
Ya tamam da niye anlatıyorsun?
Abi neyini anlatacağım
Şef poğaçaları görsün de.
Ya şef ya.
Gördün mü poğaçaları?
Evet şefim, berbat oldu, rezalet oldu.
Berbat.
Oğlum adam yürüyen bir kanser dokusu ya, hücresi bile değil. <laughs> Bakmadan direkt şeydi. Evet şef, rezalet oldu.
Ne oldu?
Evet.
Abi nimetle oynama yalnız ha.
Çok güzel oldu. Tebrik ediyorum.
Harika olmuş.
Mayalı çok güzel oldu bence.
Şef siz bunu beğendiniz mi?
Harika olmuş.
Ben çok güzel olmuş.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Allah aşkına adamlar temizliğe bakacağız.
Ne oldu lan?
Sabahtan beri biri kırıyor, biri döküyor, biri bilmem ne yapıyor.
Dokunmayın bunlara.
Biri açık yapıyor. Sen beğendin mi şimdi bunları?
Evet. Sen beğenmedin mi?
Şimdi şef bunları olmuş derken sen utanmadın değil mi bir de? Abi Abi çoluk çocuk ya.
Kafa senin hadi.
Kaç yaşındasın sen ya?
Murat nasıl oldu ama? Nasıl patladın?
Oğlum seni bak bizim şefler görse var ya.
Vallahi.
Seni. Vallahi. Mutfakta böyle hareketlerinizi
Murat patladın oğlum, patladın patladın. Şef güzel olmuş dedi. Sen kimsin?
Uğur'un poğaçalarını beğenirlerse mesleği bırakacağımı söylemiştim. Beğendiler. Ben şaka yapmıştım zaten.
Oo. Oo. Oha. Oğlum şu sahne o kadar kötü ki herif o kadar büyük büyük oynamış ki bu çocuk kesin tiyatrocu. Tam böyle tiyatrocu gibi büyük büyük oynuyor, bak hareketlere bak. Abo sen ne yaptın ya? Reis.
Şimdi şef bunları olmuş derken sen utanmadın değil mi bir de? Abi Abi çoluk çocuk ya.
Gitti kafa senin he hadi.
Kaç yaşındasın sen ya?
Murat nasıl oldu ama? Nasıl patladın?
Oğlum seni bak bizim şefler görse var ya.
Vallahi.
Seni. Vallahi. Mutfakta böyle hareketlerimizi...
Murat patladın oğlum, patladın patladın. Şef güzel olmuş dedi. Sen kimsin?
Uğur'un poğaçalarını beğenirlerse mesleği bırakacağımı söylemiştim. Beğendiler. Ben şaka yapmıştım zaten. Ya kahveyi niye şimdi yapıyorsunuz arkadaşım kahveyi?
Az önce sen
Daha 10 dakika var.
Ya sen...
Ya sen Eslem kahveyi niye? Kimin bu kahve?
Hakan'a yapıyorum.
Ya Hakan'ın ne işi var kahvesiyle kardeşim?
Sana ne? Allah Allah, yapmak istedim yaptım.
He?
Şeflere de yapacağım.
Ya?
Birazdan şeflere de yapacağım.
Ne alakası var sen ne? Gidin dışarıda yapın kahvenizi. Bir de fal bakın benden. Bırak içemezsin.
Sana ne abi ya?
İçemezsin.
Sana ne ya?
İçemezsin.
Abi bıraksana.
Kardeşim burası mutfak.
Sana ne abi, kız düşünmüş beni yapmış.
Gidin dışarıda için kahvenizi. Bir de benden fal bakın.
Ya başlarım böyle kaptana ya. Bas git abi
bıktım sizin şovunuzdan da şeyinizden de bıktım be.
Evet, hep senin yüzünden oldu. Kahveyi yapmasan bunlar olmayacaktı.
İnsanlık yapmış, sana ne ya?
Ya Allah aşkına ne yapıyorsun?
Al şunları hemen oraya.
Tamam sen şunları, şu an elim şey. Şunu, Bunu bu.
Tamam. Kahve yaptılar kahve.
Geniş.
Nerede?
Mutfakta yemek yapımı bitmemiş, birbirlerine kahve mi yapıyorlar?
Bir tane daha lazım ona.
Nerede görülmüş
Hayır ben siliyorum şimdi.
Sana ne ya?
Ustaya kahve
Çabuk. Seni ne ilgilendirir? O zaman niye yönet bizi?
Gidin dışarıda için kahvenizi bir de fal bakın.
Sana ne?
Ah kız son 2 dakika içerisinde 82 kere mi sana ne dedi? Kaç kere sana ne dedi? Sana ne o? Sana o zaman iyi oldu. Sana ne? Sana ne o? Sana ne yapmak istedim? Şimdi de şeflere yapacağım. Sana ne o?
Seni ilgilendirmez.
Mutfakta böyle şeyler istemiyorum ben.
Bugün en çok işi Hakan yaptı.
Sen ister isteme. Kız yapmış, sana ne?
Bugün en çok işi Hakan yaptı, yaptım yani. Seni ilgilendirmez.
Hakan'a kahve yaptım. Murat abinin zoruna gitti. Döktü güzelim kahveyi.
Takım kaptanı.
Kirpikler kaç haftalık? Bu sabit takılanlardan galiba.
Güzel, makyaj güzel ama ben mutfakta bir şey yaptığını göremedim henüz.
Dururken.
Ama çocuğa iyi kahve yaptı.
Yama kahve mi yapılırmış? O kahveyi ya ben içerim ya dökerim. Kalk çık şuradan, ben yapacağım kahveni.
İyi yap ya, Allah Allah.
İki tane koydun mu?
Hayır tek bir tanesi orta.
Bir bir mi? Ha ayrı ayrı.
Orta, biri sade. Şeker yok Allah aşkına hiçbir yer. Vallahi şeker yok Murat abi.
Şeker yok. Pudra şekeri ver. Pudra şekeri ver. Zeynep gel buraya kahve yap. Gel canım benim. Kahve yap, en azından senin üstüne atarız pudra şekerli yaptı diye.
Pudra şeker mi attın içine?
Hayır canım, o sade şey yapıyorsun, bir de orta yapıyorsun.
Yalnız direkt söyledi adam. Kızın ya IQ'su düşük ya da skripti böyle yazmışlar ya. Böyle böyle salaklık olur mu ya?
Pudra şekerli istemiş. Tamam mı?
Yalan söyleme.
Evet, toz şekerden istemiyorum dedi. Pudra şekeri nerede?
Ne var? Nereye?
Zeynep.
Ne var? Bir saniye.
Tut tut tut, ben yaparım. Bırak. Sil şuraları.
Şuradan çık.
Sil şuraları sil. Hep hanım yaptı şimdi sizin kahvenizi. Şeyim onlar yaptı, ben yapmadım.
Murat abi sen yaptın kahve. Pudra şekeri attın hatta.
Ben sade olanı yaptım. Şeker yoktu pudra şekerinden ben yapmadım, o yüzden onları yaptırdım şefim. Rize Posalı arkadaşıma söyledim şefim.
Susar mısın?
Ya kim yaptı onu?
Murat abi yaptı.
Murat.
Biz kahve içmeye geleceğiz. Var mı yok mu?
Var şefim.
Hangisi sade ya?
Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra da geleceğiz.
Hangisi sade?
Allah istemet lem yelit velem yulet velem yekün lehu küfen ahad.
Oğlum bu ne kadar kötü bir şeymiş ya. Aa. Oğlum her şey çok kötü lan. Bu niye böyle ya? Bir şey diyeceğim bu. Bu neymiş ya?